Merhaba millet. Şöyle bir alana geldik. Oslo'nun sevdiği yerlerden burası. Rahatça koşturabileceği bir alan. Burada serbest bıraktım. Az önce ceylanlar vardı. Yalnız bayağı uzaklaştılar. Başka hayvan da yok bu etrafta şu anda. Onun için Oslo'yu birazcık koşturması için serbest bıraktım. Ben de rahat görebileceği bir yerdeyim. Yani gel komutlarıma karşılık vereceğini düşünüyorum. Bu şekilde geziyoruz. Bugün çarşamba. Sabah saat 9 civarları. Sabah gezisine çıktık Oslo'yla. Köyümüz hemen şurada. Şu anda gözükmüyor artık. Bu şekilde geldik. Az önce 3 tane ceylan gördük. Daha önceki videoda çektik. Daha sonra Oslo'yu bağlamak durumunda kaldım. Hem inekler hem ceylanları görünce onlara doğru koşmasından, onları korkutmasından endişe ettim. Ama şimdi diğer hayvanlar da olmayınca ortalıkta ve bu meydana da gelince serbest bıraktım. Koşturmak ve serbestçe dolaşmak onun da hakkı. Mümkün oldukça Oslo'yu serbest bırakmaya çalışıyorum. Yani sürekli bağlayarak gezdirmeyi tercih etmiyorum. Henüz yaşı genç, yani 6 aylık şu anda. Şimdiden alıştıralım ki büyüdüğünde sağa sola sürekli koşturma ihtiyacı duymasın. Bu şekilde mutlu etmeye çalışıyorum. Şu anda bana doğru geliyor. Çok uzaklaştıydı. Şöyle bir olay var. Çömelince Oslo ne oldu diye bir merak ediyor. Geliyor bakıyor. Veya beni görmeyince etrafta arıyor. Böyle tamamen de başı bozuk bir şekilde dolaşmıyor. Fransa'da yaşıyorum. Fransa'nın doğu bölgesinde. Yani 130 bin nüfuslu bir şehirdeyim. Bu şekilde köpeğimle beraber geziyorum bazen. Otoban hemen arkasında görüldüğü gibi. Strasbourg'u Paris'e bağlayan otoyol.
Evet. Biraz görüntü alayım. Hızlı koşuyor. Yani çok hızlı koşuyor. Bir anda yakalayabiliyor, bir anda kaçabiliyor, bir anda gelebiliyor. Oslo, gel oğlum. Gel. Atla. Evet. Şöyle ters köşede mi kalıyorum? Sürekli gölgem çıkıyor. Oslo. Yat. Yat oğlum. Yat oğlum. Otur. Evet. Evet, akıllı köpek. Şöyle bir poz alalım. Bir yandan alayım pozunu. Otur. Otur. Yat. Evet. Teşekkür ederim ama gölgem seni rahatsız ediyor. Şu taraftan alalım. <laughs> Oslo, otur. Oslo. Otur. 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 Evet, yat. Anlat bakalım. Neyse tamam, al al. Al. Tahminim bir aya kadar kar yağabilir. Buraya gelip Oslo'nun karlar içinde koşturmasını da çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii o zaman karda kirlenir. Biraz beyazlığından sarıya doğru döner ama olsun, yine de yakışıklı bir görüntü vereceğini düşünüyorum. Oslo. Gel oğlum.
Aferin. Çok kirlenmişsin oğlum. Çok pasaklı olmuşsun. Oldu. Kendinize iyi bakın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.